Kızım bir nevi bekçilik yani.
Nerede?
Bu bizim eski top sahasının oraya bir tane kocaman bina dikiyorlar ya. Onun inşaatında gece bekçiliği yapacağız. Yani bir nevi işte tuğlayı keresteyi bekleyeceğiz yani.
Gece gece başına bir şey gelmesin Osman.
<laughs> Ya lafa bak ya. Kızım benim adım Osman, benim başıma ne gelecek ya? Benim başıma gelebilecek en kötü şey senin baban yani. Yarenim, bu benim kafamdaki babanın şeyi mi? Namlusu.
Evet Osman, silah namus ucunda da babam var.
Ha da şimdi yaktım senin çıranı ırz düşmanı.
Kızım niye söylemiyorsun babanı gördün de?
Benim gözüm senden başka bir şey görüyor mu Osman?
Kesin lan! Bir de utanmadan gözümün önünde cilveleşiyorlar.
E, tamam o, o zaman e, şöyle yapalım.
Ay!
Kaçma lan! Kaçma! Kaçma! Baba! Açılın öyle, kanun geldi, açılın! Ya Mahmut abi ne yaptın ya? Ya sen ya yine kalçasından vurmuşsun ya. Birini kalçasından vurmadan yapamıyor mu abi ya? Abo! Ben delik deşik etmişsin adamı. Kalk.
Ne yaptın babacığım ya?
Nereye yedin lan mermiyi Hayati?
Tam yerinden vurdun ha.
Ana!
Ya Allah'ın sopası yok işte. Böyle vurursunuz birbirinizi kuyruk sokumundan kuyruk sokumundan.
Osman! Osman! Gel gel.
Ya gözünü seveyim, gözünü seveyim bak. Gördün yani olayı, hiç benimle alakası yok yani. Hiç karakol marakol uğraştırma beni.
Ya oğlum ne karakol Allah aşkına ya. Şunun şurasında hepimiz komşu değil miyiz ya?
Öyle miyiz ya?
He komşuyuz tabii. Hatta var ya sen şu Mahmut'tan şikayetçiysen söyle. Ben ona kelepçeyi takayım, çekeyim valla karakola.
Yok yok, hiç ben şikayetçi falan değilim. Karakol marakol beni uğraştırma. Akşam işe gideceğim zaten.
He, iyi. Akş akşam ne iş ya bu?
Gece hayatına atıldım. Bir sanatçı ablamız var. Hani ben neyim bodyguardlık, sen de gece bekçiliği yani.
Bekçilik mi? Allah sen! Ya bak sen şimdi artık biz seninle meslektaş sayılırız Osman ya. Bak sen şu Allah'ın işine.
Evet. Ya o değil de Mahmut nasıl vurdu ama Hayati'yi? Aa, kendi kazdıkları kuyuya iki seksen düştüler değil mi?
<laughs> iki seksen. <laughs> Oğlum çok esprilisin ya Allah cezanı. iki seksen.
Tamam ya o, abartma o kadar da şey değil ya, tamam şeyini çıkart.
Ya neyse sen onu bırak da şimdi ya sen bu Mahmut'a rağmen Yaren'den vazgeçmiyorsun ya. Vallahi helal olsun sana.
Ee,
Delikanlı adamsın. Adamın hasısın be ya.
yani sen de dediğin lafa bak, biz aşkımız için ölürüz oğlum. Biz zaten ölüyorduk da yani.
Ah ulan aşk. Sen nelere kadirsin be.
Ah ah! Osman var ya aşığın halinden bir tek aşık anlar ya.
Hamdi, hayırdır ya sen kime aşıksın?
Ya benimki böyle çok güzel bir ailenin kızı. On numara bir ailesi var var ya bayılıyorum ailesine de ya.
Ee, tanıyor muyuz yani? Kimlerdendir?
Eh sen azıcık tanır. Ee, yok yok tanımazsın. Ya ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Vallahi niyetim çok ciddi benim ha.
Ee, biz dalga geçiyoruz çünkü lafa bak. Biz de ciddiyiz yani, ayıp ediyorsun.
Ha. Ya yok onu demek istemedim be oğlum. <laughs> Oğlum çok seviyorum lan. Aşığım lan, evlenmek istiyorum vallahi, inşallah olur ya.
Ee, iyi. O zaman hayırlısı diyelim be. Hayırlısı neyse olsun. İnşallah istediğin gibi olur. Peki oldu. Hadi sana iyi günler.
Osman bak yalnız bir isteğin bir arzun olursa Hamdi abin her zaman senin yanında. Kardeşimsin.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol. Bunda bir iş var da. Çıkar bakalım.